Merhaba arkadaşlar. Telli terbiye üzüm asma sistemimize devam ediyoruz. Şimdi demirlerimizi kaynattık. Bunları yerlerine yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu destek demirlerimizin altına beton yaptım. Yani bu şekilde yapacağımız için yere gömüldüğünde esnedikçe gömülmesin, kaymasın diye. Evet. Bunlar da T şeklinde kaynattık. Aynı bu şekilde. Bunları bu şekilde yere gömeceğiz. Evet. Şimdi bunları bir yerlerine bir hizalayalım. Terazisini alalım. Daha sonra yerlerine gömeceğiz. Bu destek kuyularını açıyoruz bu şekilde. Bu atmış olduğumuz betonlu tarafı yere gömüyoruz arkadaşlar. Bunu da buradaki deliğe monte edeceğiz. Bu buraya destek olmuş olacak. Evet. Bu şekilde daha sonra burayı üzerini kapatacağız. Şimdi bu demirin ucu düz olmuş olsaydı bu her esnediğinde ya da rüzgarda ağırlık bindiğinde bu tarafa doğru gelmiş olacaktı. O atmış olduğumuz beton onu engelleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikmelerimizi bu şekilde diktik hepsinde. Şimdi burada deliklerimiz var. Tellerimizi takacağız. Bu tellerimiz 2 milim tel arkadaşlar. Yani çok kalın değil, çok da ince değil. Şimdi bunları çekeceğiz. Deliklerden geçirerek götür. Yavaş. Şu iple işimiz bitti. Gerdirme işlemini karşıdan yapacağız. Deliklerden geçirdikten sonra önce bir başı bağlamamız gerekiyor.
Telimizi yaklaşık 25-30 santim kesiyoruz bu baştan. Evet, bu şekilde gerdirmiş olduk arkadaşlar. Son telimizi de gerdiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi son teli de şu şekilde gerdirelim. Bu şekilde buraya düğüm atıyoruz. İlk başladığımız yeri tahtayla gerdirmiştik. Daha sonra bu şekilde üst sıraları bu şekilde bağlıyoruz, düğüm atıyoruz. Bunlar yazın biraz daha esneyebilir arkadaşlar sıcaklarda. Ona da bir şekilde, evet, gördüğünüz gibi gayet gergin oldu. Telli terbiye üzüm sistemimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi orada bir tane üzüm asma üzüm çubuğum var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu gördüğünüz gibi bu önceden dikilmiş ama tam telin arasına denk geldi. Eski çubuklarımızdan bu. Diğer çubuklarımız da burada arkadaşlar. Şunlar burada ikişer tane var. Artık bunun hangisi tutarsa seneye onu tele kaldıracağız. Bu şekilde dikme yardımıyla. Şimdi tutan çubuklarımız da var arkadaşlar. Onları da gösterelim şöyle. Yüzün dikmiş olduğumuz çubuklarımız bu şekilde patladı. Bunların kök atmasını bekleyeceğiz. Bunlar için biraz gübre takviyesi yapacağım. Hümik asit vermiştim. Bir karış olduktan sonra tekrar hümik asit vereceğim. Şeker gübresi vereceğim. Bunların köke çalışmasını sağlayacağız. Diğer çubuğumuz da buradaydı. Evet, o da burada. Artık hangisi sağlam istediğimiz şekilde patlarsa onu bırakacağız. Evet arkadaşlar, telli terbiye üzüm sistemimizi hazırladık. Bundan sonraki aşamada çubuklarımızın sağlıklı bir şekilde gelişmesini takip etmek ve ondan sonra tele bağlamak olacak. Evet, telli terbiye sistemimiz bu şekilde arkadaşlar.